Adana sabahından herkese günaydın. Bugün yedinci gün. Artık son gündeyiz. Ee, çok yorulduk. Her sabah altı gibi kalkıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. En geç yedi, yedi buçuk gibi yoldayız. Ee, günlük minimum dört yüz elli beş yüz, bazen beş yüz elli kilometre yol yaptık. Ee, artık hepimiz bitmiş durumdayız. Bugün Adana'da e, birkaç yere uğrayacağız. Varda Köprüsü'ne uğrayıp artık Nevşehir üzerinden Kastamonu'ya geri dönüş yapacağız. Ciddi yoruldum. Ee, artık neredeyse vardığımız şehirlerde e, direkt yatıp uyuyacak durumdayız üçümüz de. Ee, son gün artık çok keyifli geçti yolculuk. Ne kadar yorulsak da hepsine değdi. Ee, farklı yerlerde kaldık. Birkaç gece aynı odada kaldık. Diğer geri kalanlarda hep tekli odalarda kaldık. Herhangi bir problem çıkmadı. Yolculuk boyunca trafikle ilgili problem yaşamadık. Keyifli bir geziydi. Son günde bugün Adana'dan başlatıyoruz. Şöyle bir otelde kaldık, Ömür Otel diye. Gayet güzeldi. Akşam Adana çarşısında biraz dolaştık. Sabah erken başlıyor burada hayat. Biz araba trafiği falan olmaz dedik ama yine olacak gibi. Büyük şehrin dezavantajı. Yolda. Alo. Geldik.
Oh be. Arazide hayat var. Yol ta orada kaldı. Uzun uğraşlar sonucu Gülek Kalesi'ne çıktık. Şu fotoğraf için şeyi arıyoruz. Nerede? Abi bence o ileride.
Nerede ileride?
Şurada, oraya nasıl ineceğiz?
Bir dakika.
Aynen. Cağ kebaplar otluyor. Oh. Boşuna aşağı indik abi. Gülek Kalesi'ne çıktık. Bir tane kaya var. Kayanın üstünde işte fotoğraf çekiyorsun. Uçurumdaymış gibi. Yalandan hikaye. Deli gibi yol yaptık onun üstüne. Hiç gelmeye falan değmez buraya. Ne güzel bir köye geldim ya. Bizimkiler öbür taraftan gitti kesin. Adamlarda bekleme huyu kesinlikle yok. Otoyolda bir yerde buluşuruz herhalde.
Son yüz kilometre. Bittik, mahvolduk, harabız. Neco evine varmıştır şimdi. Bizim son bir saatimiz. Evet arkadaşlar, iyisiyle kötüsüyle doğu turunu bitirmek üzereyiz. Toplam ne olmuş kilometre? Ee, üç bin yedi yüz yetmiş iki. Ben eve varana kadar üç bin sekiz yüz olur. Şu an Ilgaz Dağı'ndayız. Ee, genel olarak tur çok güzeldi. Ee, Allah'a şükür hiçbir aksilik yaşamadık. Kaza, bela hiçbir şey gelmedi başımıza. Kimseyle kötü bir tecrübemiz olmadı. Ee, yani sonuçta terör bölgelerine gittik bazı yerlere. İnsanların e, tutumu, davranışı nasıl olur e, bilmeden gittik. Hepsi de bize karşı iyi davrandı, iyi yaklaştı. Ee, özellikle mesela geçen sene Karadeniz turu yaptığımızda e, her yerden kazık yedik. Bütün yemek yerken işte ne bileyim para, parayla ilgili olan her şeyde kazık yedik. Adamlar bizi söğüşlemeye çalıştı. Ama e, doğuda bunu hiç yaşamadık. Yemekler olması gereken neyse o fiyat. E, ya da atıyorum otel olması gereken neyse o fiyat. E, yani para konusunda hiç problem yaşamadık, öyle söyleyebilirim. İnsanların bize karşı dediğim gibi e, yani Güzeldi bence ya. Hiç problem. Yani Karadeniz'den çok daha güzeldi. yedi gün dolu dolu. Biraz e, günlük kilometremiz fazlaydı. Yani dört yüz elli ile beş yüz elli arasında değişti. Bugün mesela Adana'dan direkt çıkıp geldik. E, ne kadar oldu? altı yüz elli yedi yüz falan oldu herhalde, bilmiyorum. E, otoyoldan geldik bugün gelirken. yüz altmışa sabitledim bazı yerlerde. E, mis gibi geldi. Tracer yolda çok iyi. Ama e, hafif böyle kötü zeminli, kötü asfaltlı yollarda çok zıplıyor. Yani mahvetti beni. Ayna gevşedi. Aynayı sıktık yolda falan. E, yayları sert. Çok yumuşatınca da problem oluyor bu sefer. E, viraj tutmuyor. E, onun için ne bileyim, benim aklımda hala Tenere var. Bir Tenere rally alıp motor olayını kapatmak istiyorum. Hani onu artık uzun kilometreler bineyim gibi düşünüyorum. Ama bunun da sesi üç silindir manyak. Çok iyi ses çıkıyor. Ee, yakıtı iyi.